Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ünlü oyuncularımız Özge ve Gökberk, Yemin dizisine başlayan aşkları ve güzellikleriyle dillerden düşmeyen aşıkları, yepyeni pozları ve paylaşımlarıyla hayranların beğenisini kazanıyorlar. Özgeyağız ve Gökberkdemirci sevgi dolu, aşk dolu ve birbirine uyumu ile yaptıkları paylaşımları herkes tarafından çok sevilerek takip ediliyorlar. Birlikte gezerken ve birlikte geçirdikleri zamanlarını bizimle paylaşırken çok mutlu ve sempati dolu halleriyle bizleri de mutlu ediyorlar. Gökberk ve Özge aşkı günden güne büyürken mutlu çiftin artık evlenmelerini görmek istiyoruz. Biz hayranları olarak mutlu çiftin en güzel resimlerini ve birlikteliklerini kanalımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişen yeni haberleri kanalımdan izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.